Arkadaşlar, Selda'dan Doğal Lezzetler videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, çok nefis bir içli köfte yapacağız. Malzemelerimiz çok kolay, çok basit. Ben buraya hazırladım malzemelerimi. Öncelikle iki su bardağı iki yüz milimlik bardakla ince köftelik bulgur. İnce bulgur köftelik. <clears throat> Bir çay bardağı irmiğimiz arkadaşlar. Olabildiğince ince irmik olsun. Bulguru daha güzel tutar. iki su bardağı da kaynamış suyumuz. İkisini ıslatacağız. iki su bardağı da su arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız. Kapağını kapatacağız. Islatmaya bırakacağız, soğumaya. Birazcık dinlendikten sonra yoğuracağız. Güzelce kapatıyoruz. Beklemeye alıyoruz. O soğurken arkadaşlar, şimdi içi harcımızı yapacağız. İç harcımız çok kolay. Kıymamız var burada. iki yüz gram falan var galiba. Ne kadar koyarsanız. iki yüz gram, iki yüz elli gram var. Kıymamızı koyuyoruz. Kıymamızla birlikte yarım su bardağı yağımız var. Yağımız fazla olmasın. Çünkü içli köfteyi doldururken elimizden kayar. Çok güzel olmaz. Yarım su bardağı yeterli olur. Et de olunca ağır oluyor yağlı olduğu zaman. Birazcık etimizi kavuracağız. Ben bir baş soğan doğradım. Birazcık iriydi soğanım. Soğanlısı güzel oluyor. Soğan sevmiyorsanız siz biraz daha az koyabilirsiniz. Bir de birazcık cevizim var. Şu şekilde elinizde kırın cevizlerinizi, elin, ezin. Şu şekilde bakın. Ceviz çok güzel yakışıyor. İç harcının içine koyacağım.
İnanın çok lezzetli oluyor. Harika yakışıyor. Koymanızı tavsiye ederim. Bakın bu şekilde. Şu şekilde elinizle ezin. Etimiz kavrula dursun. Hafifçe rengi solunca soğanımızı atacağım içine. Sonra baharatlarımızı koyacağım. Güzelce kavurun ama etimizi de soğanımızı da güzelce kavrulsun. Birazcık rengi dönecek. Döndükten sonra soğanı koyacağım. İkisini kavuracağım. Sonra malzemelerini koyacağım. Arkadaşlar kıymamız, soğanımız güzelce kavruldu. Ben bu arada malzemelerini ayarladım. Soğanlı kıymasını güzelce, kıymanın rengi döndükten sonra soğanını bıraktım. Bir baş soğan doğradım. Birazcık büyüktü ama soğanım. Güzelce kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası. Salçam domatesle biber karışık. Ben kendim yapmıştım. İkisi karışık. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Hafifçe bir de salçayla kavuralım. Güzelce kavruldu. Baharatlarımız bir tatlı kaşığı kimyonumuz, bir çay kaşığı karabiberimiz var burada. Bir tatlı kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı da tuzum var. Pul biberim birazcık acı, lezzet versin diye. Biber salçam tatlıydı, pul biberim acı. Evet, hafifçe çeviriyoruz. Baharatlarımızı döktükten sonra altını kapatıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Bir avuç kırılmış cevizim var. Hafifçe elimde ezdim. Çok ince yapmadım. Güzelce harmanlıyoruz. Altını kapatıyoruz. Kasemize çevireceğim. Çabuk soğuması için buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Balkona da kaldırabilirsiniz. Havalar soğuk. Çabucak soğumaya bırakacağız. Bu arada hamuruna başlayacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçeceğiz. Bakın dinlendi hamurumuz.
Şimdi başlayalım. Bir kase su aldım yanıma elimi ıslatmak için. Ee, bir tane yumurtamız var malzemelerimiz. Yumurtamızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzunu kesinlikle unutmayın. Çünkü e, bulguru elinizde e, parça parça olur. E, tuz bulgura güç veriyor. Kesinlikle tuzunu atın, kıvam veriyor. E, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Bir bardak da unumuz var. Unumu duruma göre koyacağım. Yarım bardak kesinlikle koyacağım ama fazlasını kıvamına göre koyacağım. Ununu da koyalım. Yarım bardak da unumu koydum. Güzelce yoğuracağız bunu. Malzemeleri bu kadar. Hafifçe elimizi ıslatacağız. Asıl püf noktası yoğurmaktan geçiyor arkadaşlar. İnanın harika oluyor. Çok lezzetli, çok bereketli. Bakın görüyorsunuz, yumuşacık oldu bulgurumuz. İrmiğimiz yumuşamış, bulgurumuz yumuşamış, dinlenmiş. Gördüğünüz gibi ben bu unu da koyacağım. Çünkü ununu koyduğumuz zaman daha kıvamlı, daha güzel oluyor. Dağılma olmuyor. Elimi ıslatıyorum, yoğuracağım. Elimizi ıslatıp ıslatıp yoğuracağız arkadaşlar bunu. Bir on beş dakika kesinlikle yoğuracağız. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde. Bütün malzemelerin hepsi birbirine geçecek. Bir on beş dakika yoğuralım böyle. Arkadaşlar bakın, bir on beş dakika yere aldım, yerde yoğurdum. Bakın görüyorsunuz. Elimi hafifçe ıslattım ıslattım yoğurdum bakın. Şöyle bakacaksınız. Eğer çatlama yapmıyorsa yoğurma işleminiz tamam demektir. Eğer çatlama yapıyorsa tekrar yoğurun. Bakın görüyorsunuz. Kesinlikle çatlama falan hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde toparlıyorum. Hafifçe üzerini ıslatıyorum kurumasın diye.
Bakın şu şekilde istediğiniz büyüklükte, küçük mandalina büyüklüğünde ben hamur aldım. Bakın baş parmağınız içeride, iki parmağınız dışarıda. Hafifçe elinizle çevire çevire bakın. Çevire çevire elinizde bakın. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Bakın hafif ağzından yırtılmaya başladı. İncelmesi yeterli. Daha fazla inceltirsem yırtılacak. Çünkü çok inceldi. İçini dolduruyoruz güzelce. Hafifçe elimizi ıslatıyoruz. Çok kolay. İnanın çok kolay. Başına geçince yapılıyor. Çok zor gibi geliyor ama öyle bir zorluğu yok. Herkes yapabilir evde. Deneyebilir. Denemenizi isterim. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Hafifçe yüzünü ıslatalım. Bakın mandalina büyüklüğünde. İstediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Şöyle hafifçe uzatın. Yumurta şeklinde bakın. Bu şekilde. Bakın. Baş parmağınız içeride aynı hizada, baş parmağınızla iki parmağınız aynı hizada gitsin. Bakın şu şekilde. Yavaş yavaş. Hafifçe ıslatın elinizi. Görüyorsunuz asla yırtılma falan olmuyor. Kesinlikle bakın. Dediğim gibi zaten incecik olduğu zaman hafif ağzından yırtılmaya başlıyor. Bakın görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Hafifçe zaten yırtılmaya başlıyor. Çünkü yeterince inceldi zaten. Evet, şimdi dolduruyoruz içi, içimizi. Şu şekilde toparlıyoruz. Hafifçe elimizi hafifçe ıslatalım. Çok ıslatmayalım elimizi. Elimizi çok ıslatırsak e, bulgurumuz erir. Elimizde dağılır. Püf noktaları bunlar arkadaşlar. İnanın bunlara dikkat ederseniz herkes yapabilir.
Kalın olmasın, şurasını alalım hafifçe. Şu şekilde yumurta şeklini verelim. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi inanın yırtılma, delinme hiçbir şey yok. Bakın. Dediğim gibi yoğurun. Bir bakın yırtılıyor mu elinizde, tekrar yoğurun. Elinizi hafifçe ıslatın. Evet, bakın bir tane daha yapayım. Bakın. Güzelce elinizde sımsıkı bir top gibi yapın. Gördüğünüz gibi pürüzsüz olsun. Sonra şu şekilde bir ovalleştirin. Bakın. Görüyorsunuz. Hafifçe ıslatalım elimizi, baş parmağımızı. Bakın. Şu şekilde çevirelim. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın. Bakın hiçbir yerinde yırtılma yok. İncelmeye başladığı zaman ağız kısmında yırtılma oluyor. Görüyorsunuz o kadar ince ki. Şimdi ben size göstereceğim. İçini de göstereceğim. Elinizi hafifçe ıslatın. Çok hafif ıslatın elinizi. Eliniz kuruduğu zaman ıslatın. Çok ıslatırsanız bulgur erir. Elinizden kayar, delinme yapar. Bakın görüyorsunuz inceliğini. İnanın harika oluyor. Tadı da bir o kadar güzel oluyor. Bakın. Asla yırtılma yok. Kesinlikle. İçini doldurun. Elimizi ıslatıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Bakın. Aynı şekilde açtığımız gibi bu defa sürekli kapatıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Bakın. İnanın inceliği harika oldu. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Hafifçe parmağımızın uçlarını ıslatalım. Bakın.
Görüyorsunuz. Bakın bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Hafifçe bakın şu hamurumuzu şu şekilde ıslatalım. Ben bunu bitirince görüşelim. Arkadaşlar köftelerimizi yaptık. Şimdi yağımızı koyduk. Yağımız ısındı. Altını açıyoruz. Atıyoruz yağımızın içine. Bol yağda kızartacağız yalnız. Püf noktası orası. Bol yağda güzelce kızartacağız. Yağımızın iyice ısınması gerekiyor ki yağını çekmesin. Asla dağılma, yırtılma olmadı. Bakın görüyorsunuz. Şimdi kızarınca da aynısı olacak. Bakın yağı çok bol olacak. Bol yağın içerisinde olacak. Yağını az koyarsanız lezzeti güzel olmaz. Güzel kızarmaz, çiğ kalır. Bakın bol yağın içerisine atacağız. Orta ateşte kızartacağız. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli. Çok güzel oluyor. Bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Güzelce kızaracak. Nar gibi olacak. İnanın hiç yağ çekmiyor. Yağımızı sıcak koyun ki, sıcak atın ki içine. Asla yağ çekmiyor. Kesinlikle. Kesinlikle ağır olmuyor. Bu şekilde güzelce kızartalım. Arkadaşlar güzelce kızardı. Görüyorsunuz. İnanın görüntüsü muhteşem. Bir o kadar lezzetli. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar atacağım. Küçük tencereyle yapın ki yağınız çok fazla yağ koymak zorunda kalmazsınız. Büyük tencereye koyduğunuz zaman daha fazla yağ koymak zorunda kalırsınız.
Arada hafifçe çevirin ki altlar biraz daha hızlı kızarıyor. Üstleri biraz daha yavaş kızarıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, orta ateşte güzelce kızartın. İnanın asla yağ çekmiyor. Kesinlikle bakın. Bakın görüntüsü, tadı. İnanın bakın et yağını dışarıya vermemiş. Ee, dışındaki yağ içeriye girmedi arkadaşlar. Görüyorsunuz etin salçası. Bakın. Bakın arkadaşlar, muhteşem oldu. Arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Görüyorsunuz. İnanın denemenizi isterim. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.